Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Pazar tercihleri için bir aradayız. Gambler sizler için beş tane maçın kombine tercihini paylaşacak. Ama her zaman her zaman söylüyoruz, altını çizerek söylüyoruz. Ee, lütfen arkadaşlar bu maçların canlıdan alt baremlerini takip etmeyi unutmayın. Ee, en başarılı istatistik, e, biz Telegram grubunda yıllardır bu stratejiyle yürüyoruz ve güzel başarılar elde ediyoruz. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Ve ekstra iddaa için de genel bir uyarı da yapalım. Lütfen e, üzülmeyeceğiniz miktarlarla bahis almayı unutmayın. İddaa bir keyif oyunudur. Keyfinizi bozacak borç, harç, kredi gibi bu tarz miktarlarla bahis alınmaz arkadaşlar. Bunu hatırlatalım. Ve Gambler'a hoş geldin diyelim. Hoş geldin Gambler.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Keşke oyun. Evet arkadaşlar, hafta sonu pazar gününe toplamda beş maçı yorumlayacağız. Güzel de tercihler seçtik. Umarım full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, videolarımıza destek yapan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ama büyük bir kitlemiz sadece videoyu izleyip geçiyor. Lütfen arkadaşlarımız da e, emeğe saygı e, niyetiyle e, bize destek olurlarsa seviniriz. E, hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa da abone olup bildirimlerinizi açarsanız daha fazla içeriğe sahip olursunuz. Bu tercihler arasında günün tercihi, günün ikilisi gibi tercihlere short tercih. E, bildirimli olan arkadaşlarımız hemen bunlar onlara e, biz e, paylaşımı yaptığımız gibi uyarısı geliyor. E, bunun gibi avantajları var. Evet, zaman kaybetmeden ilk maçımızla başlayalım. Regensburg, Regensburg Köln mücadelesi. Nasıl bir maç bekliyorsun? Son sıradaki Regensburg neler yapar?
Evet, açıkçası e, Bundesliga ikiden yakinen takip ettiğimiz takımlardan biri tabii ki de Köln arkadaşlar. Nitekim e, şu ana kadar e, son maçlarına bakacak olursak da gayet güzel e, gidişatları var. Son beş maçın üçünü galibiyet, ikisini beraberlik aldılar arkadaşlar. Yani genel anlamda ortalama, gol ortalaması da iki üç gol istatistiğine sahip bir takım Köln arkadaşlar. E, burada tabii ki de e, maçı kazanmasını bekliyorum ve en az iki gol atmasını beklediğim bir karşılaşma arkadaşlar Köln takımının. E, Regensburg'a da baktığımız zaman Regensburg ligde şu an için en son sırada bulunan takım arkadaşlar. E, son beş maçına da baktığımız zaman yani e, üç mağlubiyetleri var, bir beraberlikleri, e, sadece bir galibiyetleri var. E, bir Regensburg arkadaşlar muhtemelen, muhtemelen de e, Bundesliga ikiden bu sene üzerinde düşecek bir takım. Yani Köln adına avaraj bir takım arkadaşlar. Burada muhakkak galibiyet alıp e, ilk üç sırayı zorlayacaktır. Çünkü puan farkı fazla bir yok arkadaşlar. Yani şu an için mesela ikinci sırada Hamburg takımı var yirmi üç puanda. Köln ise yedinci sırada yirmi iki puanda. Yani puanlar birbirine çok yakın. Ee, burada galibiyetin önemi çok yüksek arkadaşlar. Köln maça bayağı istekli çıkacaktır bence. Ee, tabii ki de bizim oynayacağımız kombine tercihimiz e, Köln takım olarak iki gol atar arkadaşlar. Deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. Ekstrada sürpriz skoru vermem gerekirse bu maçı iki sıfır veya üç sıfır gibi bir skorla Köln takımının kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de bunu da sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Evet, burada Köln'ün gollerine gittik arkadaşlar. Deplasman bir buçuk üst tercihi, kombine tercihimiz. İkinci karşılaşmamız için Süper Lig'e gideceğiz. Sivasspor e, gerçekten zor bir deplasman Galatasaray için. Baktığımız zaman da son hafta Eyüpspor'la berabere kaldılar ve Fenerbahçe ile puan farkı üçe düştü. E, Fenerbahçe bu hafta derbiye çıkacak. Oradan çıkacak sonuç da e, buradaki puan farkını e, baskıyı arttırabilir Galatasaray üzerinde. E, nasıl bir maç bekliyorsun? Hangi tercihlere gittin Gambler burada?
Evet, az önce senin de söylediğin gibi yani e, bu hafta üzerinde arkadaşlar derbi maçı var. Beşiktaş Fenerbahçe. E, tabii ki de zorlu bir maç geçecek. E, burada kesinlikle Galatasaray e, bunu değerlendirmek isteyecektir. Buradan bir galibiyet alıp e, derbinin e, sonucu açıkçası e, bir puan kaybı da olabilir. Yani galibiyeti Galatasaray için galibiyet çok önemli arkadaşlar. E, performanslarına da baktığım zaman e, ligde gayet güzel gidişatı olan bir Galatasaray var arkadaşlar. Nitekim de son maçında Eyüpspor'la iki iki gibi bir skorla berabere kaldılar. Yani puan kaybı yaşadılar. E, güzel gidişatın ardından muhakkak burada tabii ki de ben Galatasaray takımından bir galibiyet bekliyorum. E, galibiyet nasıl iki gol atarak bulacaktır. Harici üç gol da e, atabilir arkadaşlar. E, Sivasspor'a da baktığımız zaman e, genelde inişi çıkışı performansa sahip bir takım arkadaşlar. Son üç maçında e, biraz sıkıntı yaşadılar. E, Fenerbahçe'ye ilk dört sıfır gibi skorla yenilmişlerdi. Ardından Kasımpaşa'yla sıfır sıfır gibi skorla berabere kaldılar. Ardından arkadaşlar son maçta Antalyaspor'a karşı iki bir gibi bir skorla yenilen Sivas var. Yani form durumu son maçlarda baya kötü. Burada ben Galatasaray takımının galibiyetini bekliyorum. O galibiyeti de arkadaşlar en az iki golle alacaktır. Bu sebepten ötürü bir buçuk üst maç sonu iki, iki tercihi bu maçta bizim için kombine tercihidir.
Evet, kombo tercihe gittik arkadaşlar burada. Maçı Galatasaray kazanır ve maç geneli bir buçuk üst tercihini hemfikirsek tercih edebilirsiniz. Buradan Hollanda'ya geçeceğiz. A Z Alkmaar Ajax mücadelesi. Bu sene Ajax bizi üzmüyor. Ee, hangi tercihlere gittik e, Gambler burada?
Evet, bu sene üzerinde e, sen daha az önce bahsettin. Bu sene üzerinde arkadaşlar nitekim de e, sezon başından beri ben söylemiştim. Bu sene üzerinde Ajax'ın bayağı bir etkisi olacak. E, geçen sene bayağı berbatlardı arkadaşlar. Takip edenleri bilir. Şu an e, gayet güzel de gidişatları var. Ligde ikinci konumdalar arkadaşlar. E, tabii ki de e, alt konumda bulunan üçüncü dördüncü sırada olunan takımlarla puan farkı biraz yakın arkadaşlar. E, burada Ajax'ın tabii ki de e, muhakkak bir galibiyet için sahaya çıkacağını düşünüyorum. E, nitekim de e, maçlarında e, minimum iki üç gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Ama bu maç biraz sıkıntılı geçebilir. E, çünkü Alkmaar'la oynayacak arkadaşlar. Alkmaar e, nitekim ligde de gayet güzel giden bir takım. E, iç saha performansına da baktığımız zaman arkadaşlar e, iç sahada minimum e, iki üç gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar. Ortalama da bir gol yiyebiliyor. Yani Ajax adına sıkıntılı bir maç. E, Ajax'ın açıkçası galibiyeti zor olduğunu düşünüyorum.
E, bu maçtan genel anlamda bir beklentim beraberlik arkadaşlar. Ve bu beraberliği de gollü geçeceğini düşünüyorum. E, iki takım da puan K G var tercih arkadaşlar. Bu maçta bizim için kombine tercihdir. Ekstra sürpriz vermem gerekirse bu maç e, bir bir veya iki iki gibi skorla berabere biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Evet, sürpriz tercihlerimizi de bu maçtan aldık. E, ufaktan değerlendirelim arkadaşlar. E, lütfen e, misli miktarlarınızı böyle sürpriz tercihler için e, ayırmayın. Ufaktan değerlendirmekte fayda var. Bizim ana tercihimiz burada K G var oldu arkadaşlar. Her iki takımdan da golleri bekliyoruz. Buradan Premier Lig'e gideceğiz. Fulham Arsenal mücadelesi. Arsenal e, seri galibiyetlerle ilerliyor. E, bu maçta neler bekliyorsun Arsenal'den?
Evet, açıkçası Arsenal'i e, dediğin gibi seri galibiyetle ilerleyen bir Arsenal var arkadaşlar. Hem e, Şampiyonlar Ligi'nde olsun hem ligde olsun gayet güzel gidişatları var. Nitekim de şu an için arkadaşlar e, ligde üçüncü sıradalar. E, gol ve yönünden herhangi bir sıkıntı yaşamayan Arsenal var arkadaşlar. Bir maçlarında bulan bir Arsenal var. E, en sonunda biliyorsunuz zaten Manchester United'da evinde iki sıfır gibi bir skorla yenmişlerdi. E, şu anda da Fulham'la karşılaşacaklar. Açıkçası Fulham'ın iç saha performansı da bayağı güzel arkadaşlar. E, zorlu bir takım. E, iç sahada minimum e, bir iki gol e, bulabiliyor. Arsenal sıkıntı yaşa- yaşatabilir arkadaşlar. Ama ben Arsenal'ın e, bu maçı kazanmak istiyorsa en az iki gol atmak zorunda olduğunu düşünüyorum. E, o sebepten ötürü de arkadaşlar deplasman bir buçuk üst tercihine gideceğim. E, deplasman bir buçuk üst tercihi bu maçta bizim için kombine tercihidir.
E, Evet, deplasmanın gollerine güveniyoruz. Arsenal deplasman bir buçuk üst tercihiyle kombinemizi aldık. Son karşılaşmamız Fransa Lig birden Saint-Étienne Marsilya ile karşılaşacak. Bu sene baktığımız zaman deplasman canavarı bir Marsilya performansı görüyoruz. Burada da istediğini alır mı Marsilya? Ne diyorsun Gambler?
Yani kesinlikle istediğini alacağını düşünüyorum. E, çünkü iyi giden bir Marsilya var. Özellikle deplasmanda dediğin gibi altı galibiyet alan bir e, Marsilya var arkadaşlar. Deplasmanda da golü goller bulabiliyor. E, gol ortalaması üç e, arkadaşlar. Deplasmanda en az iki üç gol rahat bulabilen bir takım. E, nitekim de tabii ki de e, burada Marsilya takımından biz gol ve goller bekliyoruz. E, şu an ligde ikinci sıradalar arkadaşlar. Ama e, alt sırada bulunan takımlarla puanları hemen hemen e, aynı. Aranda iki üç puan gibi bir fark var. E, bu maçı kesinlikle e, Marsilya'nın kazanmak isteyeceğini düşünüyorum. E, Saint-Étienne'e de baktığımız zaman ligde şu an için gayet e, kötü gidişatı olan bir Saint-Étienne var arkadaşlar. Küme düşme hattına yakın olan bir Saint-Étienne. E, son maçlarına da baktığımız zaman inişi çıkışı performansa sahipler. Ama iç saha performansı baya güzel arkadaşlar. Burada Marsilya'yı zorlayabilir. E, bu sebepten ötürü de e, Marsilya'dan en az iki gol bekliyorum. Yani bir sıfır gibi skorla e, kesinlikle e, Marsilya maçı kazanamaz. E, en az iki gol atmak zorunda. E, bu sebepten ötürü de arkadaşlar deplasman bir buçuk üst seçeneği kombine tercih edilir.
Evet, Marsilya'nın gollerine güveniyoruz. Deplasman bir buçuk üst olarak e, kombinemizi aldık arkadaşlar. beş maçı enine boyuna yorumladık. Sizlerin de bu maçlarla alakalı farklı görüş ve öneriniz varsa yorum kısmında yazıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Videoya destek veren, e, beğeni ve yorum atan arkadaşlarımıza çok teşekkürler. Emeğinize sağlık. Gambler, senin de emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum. Toplamda beş maçı yorumladık arkadaşlar. iki maç içinde ekstra e, sürpriz skor tercihlerimiz var. E, bunları da muhakkak değerlendirin. E, yani skor tercihleri başarılı bir şekilde geliyor çünkü. Harici maçlar güzel. Umarım full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, pazar günü e, akşamleyin, akşamları genelde YouTube'da canlı yayınlarımız oluyor. E, hala katılmayanlar varsa e, duyurularını açsınlar. Gerçekten güzel maçlarla, analizlerle bizi bekliyor. E, bu pazar saat on yedide başlayacağız. Herkesi bekliyoruz. E, yorum atan arkadaşlarımıza dediğim gibi teşekkür ederim ve herkesten destekleri alalım. Bu, bu yayında beğeni ve yorum patlaması olsun arkadaşlar. Herkese teşekkürler. E, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.